Merhaba arkadaşlar. Öncelikle merhaba, yeniden merhaba diyorum. Zırt pırt merhaba diyorum. Artık gına geldi lan. Gına. Bugün size kanalımızın tanıtımını yapacağım. Kanalımızın adı The King of the Game. Nasıl bir adsa artık. Ben buldum. Beğenmiyorum ya. Bu nasıl? Videomuz henüz yok. Şimdilik yok. beş altı saat sonra kesin gelecek. Ben dörtte atmayı düşünüyorum. O kadara kadar yatmıyorum. Çocuğum yatmıyor. Oynatma listelerimizde e, Horror Game ve Minecraft Team Extreme var. E, Horror Game'de korku oyunları diyoruz. İngilizce biliyorsanız. Kanallarda hiçbirini beğenmedik şimdilik. Tartışmada istediğiniz oyunu isteğe bağlı yaparsanız e, biz onu değerlendirip yapacağız yani. En sonunda yapacağız. Kafaya taktık. Yani bu kurallardan gibi bir şey. Ee, ben şunu da söyleyeyim. Yöneticilerden biriyim. Bir tane de Atakan diye bir arkadaşım var. O da komiktir. Korku oyunlarını o oynayacak. Nasıl oynayacak hala anlamıyorum. Neyse. Hadi ben git.